Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz şu anda biz Tofaşlarla gazlayacağız. Efsane haritada bildiğiniz orman yollarında Tofaşlarla gazlayacağız. Tofaş çetesi buluştu. Mod güncellendi dostlar. Yani geçenlerde paylaşmıştım videosunu. Mod güncellendi. Şu an ben Kick'te yayındayım. Yayın tekrarında açıkçası size yaparım. Kick'te çekiyoruz bunu. Kick chat'i bir de aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz. Arada sıra böyle çekler beraber yapacağız diyelim. Hızlı bir şekilde başlıyoruz dostlarım. Şu an Kick yazıyor ama Kick chat'i gözükmüyor. Bir sıkıntı var, o yüzden neyse. Ne yapacağız bugün? Aa, bunlarla gazlayacağız. Bak kimler var burada? Maurus var. Şahin almış. Maurus ellerine koluna sağlık. Gerçekten üst düzey bir mod oldu. Güncelleme geldi. Neler eklendi şöyle söyleyeyim. İçindeki şu detaylar eklendi. Yani şu kahverengi koltuk falan eklendi. Ee, şu Arion falan stickerları falan var burada. Bak bunlar falan eklendi. Sevene bilirler. Yani şurada e, şu tuşları falan yerleri biraz daha güzelleşti. Biraz daha iyileşti. Başka ne eklenmiş lan? <laughs> Unuttum. Var işte bir şeyler eklendi. <laughs> Onları ben unutmazsam açıklamada tekrar yazarım. Şu araçları göstereyim. Maurus'ta Şahin var. Honda'cıda böyle manyak gibi bir paket var. Oğlum o nasıl bir motor lan? O ne motor öyle? Deli gibi bir şey var. Oğlum bayağı iyi. Ee, Beşik Medya'nın jantları beşgen şey güzel yenir. Ahmet'te var. B B S en sevdiğim jantlardan biri, net bir şekilde üst düzey bir şey ama biraz egzozu fazla Ahmet'in. O nasıl bir egzoz? Ee, Yiğit'te var. Gene B B S siyah. Bakayım Burak'ta da böyle B B S slip mi? Ulan kabak lastikli adam buluşmaya gelmiş. Hadi bakalım yapıştıralım. Hadi bakayım. Yapıştırın lan. Kaza yapmamaya çalışın. Bak ikinci video girişimiz bu. Bir video çekmiştik açıkçası biz. Ama bazı sorunlardan kaynaklı onu paylaşamadım. Bunu şu an sıfırdan çekiyoruz. Şöyle yardıralım. Yavaş yavaş çıkalım. Hadi bakayım herkes daha deminki sırayla çıksın.
Benim önüne bak abi.
Ha?
Benim gözler daha büyük senin arabada.
Aa, gözleri güzel arabanın. <laughs> Ben şurada Onur da şöyle gariban köşeden bakıyor. Onu bekçi olarak oraya koyduk. Onur arabayı servisten çıkartamadı. Kaza yapmış geçen gün. <laughs> Allah ne yapıyorsun kardeş? Hayırdır bize mi iş koyuyorsun? Marut yapıştır lan. Yapıştır kardeş. Yapıştır yapıştır yapıştır. E, Onur yolunda durma vallahi harcarım seni bak. <laughs> Ahmet sen en arkadan gel. Senin arabanın sesi çok çıkıyor. <laughs> Hmm, aha Marut kaza yaptı. Ben biraz gazlayacağım açıkçası ya bu video. Geçenlerde geçen mi yani sizin için geçen, benim için dün akşam ben bu haritaya girdim, Tofaş'la bir gazladım. Çok hoşuma gitti abi. Efsane hoşuma gitmişti. O yüzden böyle bir içerik yapak dedik chatle beraber, öyle bir fikir vermiştik. Oldu yani de chatsiz de gidilmiyor böyle ya. Hadi beni yavaştan geçsinler şimdi. Ben yavaşça gazladım. Şimdi yavaş yavaş geçsinler beni. Kaza yaptırmadan diyeceğim de.
Yani biraz zor olacak. Şimdi bak nasıl geliyorlar ha, izle. Kaç kişi yanında uçarak gidecek çok merak ediyorum. <laughs> Geçsenize lan. <laughs> Geç geç geç. Aslan aslan. Hey baya boşaltmış rol paket. İçi bomboş edition. Yardır bakayım. Üş, Yiğit'in araba ses şekil yanıyor. Yanıyorlar, yanıyor, yanıyor. Hmm, neredesin lan Marus? Oğlum millet acemi dedik. Sen daha acemi çıktın lan. Burak yavaş yavaş, Burak yavaş.
Kaza yaptık ya.
Oğlum kaçına gidiyorsun? Bu nasıl bir duman atıyor? Burak'ın araba motor bitmiş. Ben vites üçe çekip yetiştireyim arkadakilere. Aa, o Honda yetmiş beş seksen falan git. Of, Marus'un geçiş kes. Marus'un motor değil, önümü görmüyorum oğlum, önümü görmüyorum. Arabanın hiç sört değil. Kazalı kaza gidiyor la yeni nesil. Ne? La yani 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 la yani. <laughs> Sola doğru şöyle yapıştırayım bakalım. Hmm. Burada aslında var yanlayarak girerdim de işte. Aha Onur burada. Onur. Ah ah. Allah. <laughs> Onur olmadı ya. <laughs> Oğlum beni takip et Ahmet'le. Oğlum ben Onur'a vurmak için yoldan çıktım. Adam beni takip ediyor. <laughs> La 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 la. Nı nı. Şöyle ya. Oğlum oha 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 oha. Gir yola. Ah kaza yaptım. O fena vurduk. Ya hasar fiziği de çok güzel ya. Yenir yenir. <laughs> Marus elinden kolay. Unutmazsam video açıklamalarına ki açıklama pardon yoruma sabitlerim. İlk dakika sabitlemesem bile iki üç dakika on dakika yirmi dakika içinde bir bakmışsın yarım saat içinde sabitlemiş olurum dostlar. Haberiniz olsun yani videoya. Geçen seferden. Bu arada güncellendi yani, onu da söyleyeyim. Yapıştır Marus, geldim. Hadi gidelim. Yan yana ver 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 ver. Ver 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 ver.
Yüz mü?
Ver yanı ver gazı. Öyle. Hmm. Tofaş çetesiyle gazlama. Önümü görmüyorum oğlum. O kimin arabasına çıkan dumanı. Aha Marus geri kadarmış. Ya adam. Huu, sıfır geçtim lan. Oğlum çok iyi geçtim lan.
Sanayide toplatırız ya beş bine.
Piyasadasın bakıyoruz. Piyasadayız ne?
Sanayide toplatırız diyorum beş bine. Kaza yaptık ya.
<laughs> elli liraya toplarız ya. Ne olacak? Hmm, ben şunları bir sokaklayayım. İzle. Yardıranzi. Oğlum önümü görmüyorum. Oğlum önümü görmüyorum. Önümü önüm. Eyvah. Ananı anam anam ana anam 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 anam. Merhaba Yiğit. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Kaza al ya. Ufakta arabayı çizik. <laughs> Döndür kardeşim beni, adamsın. Döndür döndür. <laughs> Gidiyor mu araba? Gidiyor, sıkıntı değil. <laughs> Oy Yahyam gelmiş. Yahyam videodayım kardeşim, hoş geldin. Welcome welcome. Chat'e bakamıyorum. Sırf kaza yap diye galiba. Oy aradan da geç. Onur attım köşeden. <laughs> Onur attım aşağı. Dur bir dakika, başka çeşit alayım ya. Yeni gelenlerden şöyle. Ha, yenir. Tofaş'ın bir sürü çeşit var.
Doğan Leal abi.
Doğan L mi alayım?
Aynen.
Bu adam biliyor işi. Acaba hangisi Doğan L? <laughs> Doğan, Doğan L. Ha burada. Hadi bakayım. Doğan L candır. Abi altı takla çıtır hasarlı. Ya takla atmazsa olmaz ya. Tofaş dediğin takla taklasıyla meşhur. Tak, konuşamadım. Taklasıyla meşhur. Konuşabilse neler anlatacak. Hadi bakayım. Yardıranzi. Ahiret turizm. Çay kahve yapıştır bir şeyler ya kafana göre. <laughs> Şöyle çat. Şimdi videodakiler diyecek ne diyor lan bu adam diye. Ben chat'i okuyorum, chat o yüzden yani. Chat'i okuyorum, diğer chat. YouTube kadrosu. Hmm. Of. Ufaktan attım ha yana. Al ikiye. Ver yana. Ah. <laughs> Vay arkadaş. Benim attı. Oğlum benim attı. Vay arkadaş. <laughs> Geliyorum bir dakika. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufaktan beri bir oyundan attı. Yeniden girdim. Ben dedim ki kimse bana yetişemedi. Artistik yapıyordum tabii videoda. Öyle ama meğerse oyundan atmış. <laughs> Bozmuşuz. Olur öyle şeyler. Olur olur olur. Yenir yenir. Böyle yanlayarak girer miyim buraya aslında? Bak ben burada böyle ver yana ufaktan tatlı tatlı. Sen niye girmiyorsun oyuna? Kimmiş o? Kral Başkan. Aa, şimdi şöyle. Devam edin. Durmayın oğlum. Herkes sarı yapmış zaten. Bu ne lan? Ne bu çıkma sarı tak tartışması? <laughs> Maruz. Ortama Azelov modeline mi girdin oğlum? O nasıl bir araba modeli? <laughs> Ah. Basma. O, o egzozunu alırım. O egzozla o egzozla dans etmek istiyorum. O egzozunla dans etmek istiyorum senin Ahmet. Hmm. Yardıranzi. Hmm. Oğlum oyun acayip kasmaya başladı. Lan yürüyün lan, durmayın lan, durmayın lan. Lan durmayın lan, durmayın lan. Yiğit ne yapıyorsun oğlum? Ah. <laughs> Neden ya? Neden neden oğlum yolda niye öyle hareketler yapıyorsun? Niye ciddi hareketler yapıyorsunuz? Düzgün bir şekilde gidemiyorsunuz ya. Abim chatte video çekmenin bazı güzel yanları var. Bazı kötü yanları var. Güzel yanları güzel oluyor. Kötü yanları kimse süremiyor. Acemi bunlar, acemi acemi.
Ben yardırayım en iyisi. Yetişebilen helal olsun. Bu dakikadan sonra da kimse yani eyvallahımız olmaz ha. Anladın? <laughs> Uçuyoruz yani abi. yüz yirmi beş level gidiyorum ama çok hızlı gidiyorum. Yavaşla Fero. Burada giderse ölürsün. Aha bak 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 bak. Ben sanki freni niye basıyorum? Kim vurdu lan bana? Kim eyledi lan beni? <laughs> Ne biçim geliyorsun zaten? <laughs> Oğlum düzgün süremiyorsun zaten, bari vurmayın lan. Öndeki adam fren basıyorsa vardır bir bildiği. Yolu dünden ezberledim. Ehliyet kursu yazılmadan önce. <laughs> Yerler.
Ya geri geri geldi.
Oğlum geri geri gelmeyin, atarım vallahi odadan ha. Sonra demeyin niye attınız beni diye. Düzgün sürün. Yardıranzi. Hmm. Hmm. Allah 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 Allah. İyiydik iyiydik. Lan vurma arkadaki. Ne vuruyorsun? Devam ki. Onur'a bak. Onur Burak'ın üstüne binmiş gidiyor, geziyorlar. Piyasadalar. <laughs> Piyasa edition. Çatıyı çökertmiş. Helal lan Burak sana. Normalde süremeyen adam burada. Adam F bir pilotu mübarek. Ne güzel gidiyor lan öyle. Valla iyi diyor, iyi iyi. Hmm, al beşe. Hazır şeyde durup bir drift mi yapsak? Bir yanlatsak mı ufaktan bir? Bir şov mu yapsak? İlk sağa girip böyle bakayım dakikaya kaç olmuş, daha erken mi? Daha erken dur. Son turda öyle yapalım. Direkt orada bir drift atalım. Efil efil oh. Araç vur düşsün derken araç aha. Dur bakayım. Düşmedi ya. Adam kendini sabit şey yapmış. İyi stabil yapmış. Lan ne oluyor? <laughs> Onur düşsün de yaptım. Ahmet. Ne yapıyorsun oğlum Ahmet? Ahmet yapma kardeşim. <laughs> Uçuyor. Hmm. Onur gene gitti abi. Resmen Burak'ı buldu ve yapıştı. Ben burada değil ya gazlarım da işte. Marus'u gazlamak istiyordum. Marus yok oldu piyasadan. Adam araba yaptı, yetişemiyor ya. Kendi arabasıyla yetişemiyor ya. Bakayım nerede o?
Ben Şahin aldım ya. Biraz motoru güçsüz bunun. O yüzden.
Aa, dur lan ben de alayım. E işte alak lan, ne fark edecek. Gel sana bir drak yapalım.
Bir de şey Doğan görünümlü Şahin, normal Şahin değil.
<laughs> Hangisini aldın? Şahin ne?
Doğan Lokin Şahin. Böyle mavi bir tane araba var.
Doğan Lokin.
Doğan, Nokin, Şahin ha. En güçsüz olsun kardeşim, ne fark eder ya. O fena. Oha oha. Oh oh. Oh maşallah.
Benim bagaj havuzu falan hepsi yamuldu.
Git git hadi git. Onur çık içimden. Onur çık lan.
Bu arada trim rengi değişti farkındaysan. Mavi oldu iç.
Ney? Ha koltuklar.
İç kısmı mavi oldu abi.
<laughs> Şahin oldu. <laughs> Yapıştır. Hmm. Arkadakiler fren basmayı unutmayın ha. Frene basın arada bir. Oğlum korkuyorum, arkamdan cellat gibi geliyorlar yemin ediyorum var ya. Yemin ediyorum korka korka gidiyorum ya. Şuradan viraja bu hızla girsek. seksen. Oğlum ne güzel yatıyor lan araba. <laughs> Vallahi on numara yatıyor araba. <laughs> Eyvah Beşik. Adam kapıları bıraktı. Beşik kapıların düştü oğlum. Tünelden alırsın. Şu benim arkamda kimse artık geçsin beni ya. Ay egzozuna tüküreyim senin ya. Gitmiş en çok bağıran egzozu takmış bir de Burak ya. Ahmet de aynısı. <laughs> Al işte gitti kaza yaptı. Hıp hızlı gidiyorlar. Anasını satayım. Ananı sat. Ah! <laughs> Kim lan o? <laughs> Oğlum sen nasıl kaza yaparsın lan bu arabayla? Oğlum bu mod sen değil mi? <laughs> Senin kaza yapma lüksün yok burada Maruz. En iyi senin sürmen lazım. Doğru mu chat?
Hayda, düz yolda ağaca çarptım.
Vallahi düz yolda da acı çarpmasın. Bak beni takip et, tamam mı?
Bir, bir yerden hatırlattı da bu bir şey var.
<laughs> Epes patos. <laughs> Geliyor mu?
Arkandayım.
Bak yavaş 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 sakin.
Aman.
Bak dur. Burak yol ver bakayım. Yol ver diyorum, adam olduğu yerde arabayı spamlıyor, yeniliyor. Takip et tamam mı? Kaçta gidersem. Bakalım.
Tamponu siliyorum abi. Biraz kirlenmiş.
Ananı satayım. Vurdun mu? <laughs>
Yok.
Ne, niye takip etmiyorsun? <laughs> Ne yaparsa bunu yapacaksın. <laughs> Dur. Yeniledim. Hadi gel bakalım şimdi. <laughs> Şimdi taklatacak kesin. <laughs> O garanti. Ne vuruyorsun oğlum? Vurma lan, vurma lan. Vurma oğlum, vurma lan, vurma lan.
Tampon kirlenmiş, tampon kirlenmiş.
<laughs>
Aman. <chuckles>
Aman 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 aman.
Adam tehlikeli.
Adam tehlikeli harbiden.
Maganda.
Bu adam biraz tehlikeli gibi gidiyor. Korkutucu. Astroloji girer viraja bu hızla. Girer girer girer. Gel gel. Oğlum Onur nasıl gidiyor lan adamın orada? Bagajında. <laughs> Manyak bir. Ben dün ne yaptım biliyor musun? iki saat boyunca bu haritada idman yaptım. Antrenmanlıyız yani, anladın?
Hadi bak.
Anladım. <chuckles>
Şöyle yardırıyoruz. Burada uçarız gibi. Öndeki giderse giderim. Gidemedim. Aman anam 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 anam.
Benim sol çamurlukla sol kapı değişen ya direkt.
Anam anam anam. Ulan Şahin lan bu. <laughs> Oğlum her şey değişen. <laughs> Kal. Oha beşik ya. Oha Marus ya.
Allah!
O hayret Yiğit vurmadı. Herkes vurdu, Yiğit vurmadı. Hayret. Yiğit sen de vursaydın oğlum. Sen başın kel mi? Bence değil ama sen bilirsin gene de. Dın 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 dın. Burada şeye gidelim, orada bir drift çekeyim, sen çekerim. Sizi bir yere götüreceğim. Sıfır kim?
O zaman seni takip edelim abi, önümüze geç.
Ha? Dur geliyorum. Bakalım kim sıfır çekecek. Gel. Geldim geldim, bas gaza. Korktun mu? Solumda adam öyle bir geliyordu ki beş B'de.
Biraz.
Korktum ben, korktum anasını satayım. <laughs> Aynı yolu dönüyor hep. <laughs> Aynı yolu dönüyorum tabii lan, harita ne kadar büyük olabilir. Öyle düşün. Ya ben bu aslında güncelleme geldiği için yapmayacaktım. Biz dostlar bunu güncelleme geldiği gün çekiyoruz. Yani siz bunu bir iki gün sonrasını izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Normalde bu videoyu çekmeyecektim. Güncelleme geldi. Çok ısrar ettiler chat. Bir de bekleyenler vardı dünden. O yüzden sağdan gireceğiz bir yerden. Burada bir yerden sağdan bir yol olması lazım. Ha. Buradan gireceğiz. Oh, hızlı girdik. Burada yan yan. Yavaş yavaş abi İran. <laughs> Sağdan gireceğiz dedik. Uçarak gireceğiz demedik oğlum. <laughs> Çılgınmışsın sen. <laughs> Çılgınmış. Online düzelmeseydi iptal. Ya işte öyle bir şey olabilir. <laughs> Hmm. Düzgün gidebilen yok. Oğlum la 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 la. Sıfır çizeceğiz şimdi. <laughs> Bakalım kimler çizebilecek. Hadi bakalım dur. Hadi bakayım şimdi sıraya dizilin bakalım herkes. Sırayla. Dizil sıra dizil. Dizil herkes sıra yan yana dizilsin. Dizil yan yana. Yan yana dizilin. Dizil buraya. Burak dön bakayım sıfıra. İlk senle başla. Dön bakayım sıfır kaç tur döneceksin. Hadi bakalım. Erkekler belli etsin kendini. Hadi bakayım. Tamam sıfır çizeceğim Burak. Gelmene gerek yok geri geri. Niye geri geri geliyor? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. <laughs> Barış niye arabayı değiştiriyorsun? Hangisini aldın? <laughs>
Drift S X aldım abi.
Drift mi aldın? Dur. Niye arabayı değiştiriyorsun? Ben değiştiriyor muyum? <laughs>
Tamamdır, geri alayım. <unintelligible>
Yok yok şaka yaptım oğlum, ben de değiştirdim. <laughs> Bakayım Burak dönebilecek mi? Sadece egzoz sesi geliyor. Arkadaş bu adamlar niye bu kadar? Yok abi bunlar dönemedi. Bak Burak dönemedi. Bence olmadı. Başarılı değil.
Ahmet de olduğu yere dönüyor. Aa. Heh, Burak şimdi oldu işte. Helal helal helal. Helal, adamı vurdun lan. <laughs> Yiğit dön. Herkes dursun. Ahmet tamam. Burak Ahmet tamam. Ahmet Burak durun lan. Oğlum durun durun. Ulan anlamıyor. Aha o da kaza yaptı. Burak zaten hiç anlamıyor yani. Ne desem ben anlamıyor abi. Bin kere söylemen lazım. Bin birinci ancak hani. Ahmet de ona benziyor yani şu anda. <laughs> Çık lan keşe. Çıkın keşe. Yürü. Onur dur bakayım sabit. Oo bak Yiğit şoför ha. Ha şimdi. Dönemedim. Bir yol ver bakayım. <laughs> Yemedi. Dur şimdi.
Vites atma abi, sabit viteste dön.
Hı?
Güç yok ya. Gücü yok ya, sabit bir vitese dönmen lazım. Birinci vitese mesela. Heh. O yüz.
Tabii ne oldu bilin bakalım. Kayış çıktı gene. Anasını satayım kayışın. <laughs> Oğlum bu kayış niye çık çık duruyor ya? Ben ne güzel yanlayacaktım burada. Ah kafam. Dön lan Marus dön. Dön. Hadi bakayım. Aa, Onur piyasaya. Galiba oyun şu an multide kalabalık olduğum için öyle oluyordur ya. Multide öyle oluyor. Vay adam adam. İkide döner mi Marus?
Denemek lazım.
Hadi polka.
Ya aslında direksiyon açısı yetmiyor da.
Olmadı. Lan benim yeni kayış çıktı. Neyse ya olmuyor. Tamam yeter bu kadar.
Oy.
Ben bunu direksiyon çıkartıp klavyeyle yaparsam ancak öyle yapabilirim. Direksiyonla olmuyor. Kayış atıyor. Ananı satayım, arabanın arasına tükürdü. Evet dostlar, mod güncellendi, indirip oynayabilirsiniz. Güzel bir mod. Yayına devam edeceğiz ama video için bekleyenler için söylüyorum.
Onur'un yerinden çıktım abi.
Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu tarz içeriklere sizler de katılmak istiyorsanız açıklamadaki linkten ee, kanala şimdiden abone olun. Oradan yani kickleri takip edin. Önemli. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.